Evet, bir on dört Pro cihaz gelmiş. Bakıyoruz. Ekran değişimi yazıyor. Bu şekilde formlar çıkartıyoruz. Bakıyoruz, evet, ekran kırık. Şuralarda. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Kenarlarında biraz yapışkanlar var ekranın. Rahat sökebilmek için biraz ısıtacağız önce. Önce ısıtıcıya koyduk. Biraz yapışkanların gevşemesini bekleyeceğiz. Ondan sonra ekranı sökeceğiz. Evet, ekran biraz ısınmış. Cihaza zarar vermeyecek kadar ısıttık. Şimdi alt vidaları var, onları söküyoruz. Şu şekilde ince bir materyalle şöyle yan kısmından giriyoruz. Şu şekilde öpücükle kaldırıyoruz. Şimdi anakarta işlem yapacağız. Antistatik bilekliğimizi takalım. Şu şekilde vidalarını söktük. Koruma metalini çıkartıyoruz. Önce bataryayı çıkartıyoruz. Şöyle zarar vermeden kenarından tık diye ekranı aldık. Şimdi ekranın şurada filmi var. Onu alacağız. Daha önce değiştirilmiş zaten bu ekran. Vidaları şu şekilde sıralı bir şekilde koyuyoruz. Tekrar aynı vidayı çıkan yerine takacağız. Evet, filmi de aldık. Sensör filmini takıyoruz. Yeni ekranı deneyeceğiz. Şu şekilde ekran filmini takıyoruz. Evet, şimdi montajını yapacağız. Önce sıvı bantımızı takalım. Bantı takmadan önce bantı takacağımız yerleri de çok güzel temizledik. Sensör filmini takıyoruz. Şimdi ekrana monte edeceğiz. Şöyle koruyucu metalini takıyoruz. Önce üst tırnaklarını oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi tırnakları oturdu. Evet, ekranı monte ettik. Cihazı topladık. Şimdi tekrar testini yapıyoruz. Diğer testlerimizi de yaptık. Evet, güzel. Müşterimize iyi günlerde kullanmasını diliyoruz.